Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Bugün programımızda inşallah kitabımızın yirmi ikinci sayfasında yer alan ve eşyaların, nesnelerin yerlerini sormamızı sağlayan nerede anlamındaki eyne soru edatını ve bu soru edatıyla oluşturduğumuz cümlelere cevap mahiyetinde altında, üstünde, önünde, arkasında, içinde e, şeklinde anlam taşıyan yer zarflarını çalışacağız. E, bu sayfaya başlamadan önce kitabımızın yirmi ve yirmi birinci sayfasında yer alan kelimelerin anlamlarını vermek istiyorum. yirminci sayfada sayfa başında tinun kelimesini görüyoruz. Anlamı incir. Tin kelimesinden sonra gelen kelime mektebun, masa. Sonraki kelime beytun, ev. Alt satırda benatun kelimesini görüyoruz. Bint kelimesinin çoğulu. Benatun kızlar, kız çocukları anlamında. Semeketun balık, seyyaratun otomobil. Burada ta harfinin başta, ortada, sonda bitişik ve sonda bağımsız yazılış şekillerini e, ve cinsiyeti bakımından isim başlığı altında ele alacağımız ve ayrıntılarını vereceğimiz ta marbuta ya da diğer adıyla ta'ut te'nis diye adlandırdığımız, adlandıracağımız dişilik alameti olan e, kapalı ta'nın, yuvarlak ta'nın yazılış şekli var. Semeketün kelimesinde e, bu ta'nın kendisinden önce gelen kaf harfine bitişerek yazıldığını, seyyaratün kelimesinde ise kendisinden önce gelen ra harfine bitişmeden yazılışını görüyoruz. Bunun detaylarını inşallah cinsiyeti bakımından isim e, başlıklı konu altında vereceğiz, çalışacağız. Ta harfiyle e, başlayan ya da bünyesinde ta harfi bulunduran kelimeler e, kitabın bu sayfasının yirminci sayfasının alt bölümünde verilmiş. Tıflun çocuk, gıttatun kedi, gıtatun kediler, emşatun taraklar. Emşat kelimesi çoğul bir kelime. Muşt kelimesinin çoğulu.
Karşı sayfada yirmi birinci sayfada dal harfini bünyesinde barındıran e, kelime örnekleri görüyoruz. Dikün horoz, hadigatün bahçe park, visadetun yastık, verdun gül. Dat harfine bakalım. Dat harfi, bünyesinde dat harfi olan kelimeler zabitun subay, yadhakü gülüyor veya güler. Şimdiki zaman ya da geniş zamanda tercüme ederiz. E, bu kelimenin sonuna tenvin almayışını şöyle izah ederiz. Bu kelime bir fiildir. Yani kelimenin fiil çeşidi e, bölümünü teşkil eder ve sonuna tenvin almaz. Yani düz bir ifadeyle, kısa bir ifadeyle fiiller bünyelerine tenvin kabul etmezler. Yadhaku fiilinden sonra gelen kelime beydun, yumurta. Son kelime ise havdun, havuz ya da lavabo. Evet efendim, yirmi ikinci sayfanın hemen başında eyne soru edatını görüyoruz. Eyne nerede anlamını taşıyan bir soru edatı. Ee, biraz önce de programımızın başında da ifade ettik. Eyne soru edatı nesnelerin, eşyaların ya da şahısların bulundukları, işgal ettikleri yeri sorar. Birinci cümle, birinci soru cümlesi eynel kitabu, kitap nerede? Evet, e, bu sorunun cevabı el kitabu fevkal mektebi, kitap masanın üzerinde ya da kitap masanın üzerindedir. Soru cümlesini kitap nerededir şeklinde, cevap cümlesini ise kitap masanın üzerindedir şeklinde de tercüme edebiliriz. İkinci soru cümlesi eynel qittatu, kedi nerede? Bu sorunun cevabı el qittatu tahtes seriri. Yukarıdaki cümlede cevap cümlesinde fevkadan sonra, cümlenin ikinci kelimesi olan fevkadan sonra gelen el mektep kelimesinin son harfi olan ba'nın harekesini kesralı okuduğuma dikkat edin lütfen. Fevkal mektebi şeklinde okudum. Aşağıdaki ikinci sırada yer alan e, soru cümlesinin cevabı olan cümlede el qittatu tahtes seriri cümlesinde tahte kelimesinden sonra gelen es-serir kelimesinin son harfinin harekesini yine kesralı okuyuşuma dikkat edin lütfen. Eyne seyyaratu üçüncü soru cümlesi. Cevabı es-seyyaratu emamel beyti. Otomobil nerede? Araba nerede? Araba evin önünde. Araba nerede? Araba evin önünde. Bir diğer cümle eyne sevru, öküz nerede? Cevap es-sevru halfes suri. Öküz çitin arkasında.
Evet, yastığın sorulduğu soru cümlesine geçiyorum. Eynel visadetu, yastık nerede? Cevap el visadetu ales seriri. Yastık yatağın üzerinde. Son cümlemiz, bu bölümün son cümlesi. Eynel verdu, gül nerede? Bunu güller şeklinde anlamak da mümkün, cins isim çünkü. Gül nerede ya da güller nerede? El verdu fil hadikati. Gül ya da güller bahçede, bahçenin içinde. Peki burada e, eşyaların, nesnelerin yerlerini bildiren, belirten ve yer zarfı diye adlandırdığımız zarflar hangileri? Birinci bölümde fevka, üzerinde anlamında. İkinci bölümde tahte, altında anlamında. Üçüncü bölümde emame, önünde anlamında. Diğer bölümde yer alan yer zarfı halfe, arkasında anlamında. Bir diğer bölümdeki yer zarfı üzerinde anlamında ala ve son bölümde de içinde ya da de da anlamını taşıyan fi yer zarfı. Peki hocam iki tane üzerinde anlamını veren zarf var burada. Birisi fevka, diğeri ala. Bu ikisinin arasında bir fark var mı diye sorarsanız bu ikisinin arasında herhangi bir fark yok. Yani fevka ala'nın yerine, ala da fevka'nın yerine kullanılabilir. Bazı gramer kitaplarında fevka yer zarfının e, herhangi bir nesnenin diğer bir nesneye temas etmeksizin üzerinde bulunduğu durumlarda kullanıldığı, ala yer zarfınınsa herhangi bir nesnenin diğer bir nesneye temas ettiği durumlarda kullanıldığı şeklinde bir tanım yapılır. Ancak bu tanım çerçevesi kesin hatlarla çizilmiş, tayin edilmiş, değişmez bir kural şeklinde anlaşılmaz. Nitekim kitabımız gördüğünüz gibi birinci resimde kitap masaya temas ettiği halde kitap nerededir sorusunun cevabı e, mahiyetinde El kitabu fevkal mektebi şeklinde bir cümle kurmuş ve bize e, kitabın masaya temas ediyor olmasına rağmen kullanmamız gereken yer zarfının fevka olduğunu kaydetmiş. Dolayısıyla e, fevkanın ala yerine, alanın da fevka yerine kullanıldığını ifade edelim.
Biraz önce dikkatinizi çekmeye çalıştığım bir husus vardı. O da şuydu. Yer zarflarından sonra gelen el-mekteb, es-serir, el-beyt, es-sur, es-serir ve el-hadika kelimelerinin son harflerinin harekelerinin kesra oluşuna dikkat edin demiştim. Burada kitabımızda hareke konmamış. Bunlara hareke koyabiliriz. Birinci cümlede fevkadan sonra gelen el-mekteb kelimesinin sonunu, ikinci cümlede tahteden sonra gelen es-seririn sonunu, üçüncü cümlede emameden sonra gelen el-beyt kelimesinin sonunu, diğer cümlede halfe yer zarfından sonra gelen es-sur kelimesinin sonunu, bir diğer cümlede ala yer zarfından sonra gelen es-serir kelimesinin sonunu ve son olarak da son cümlede fi yer zarfından sonra gelen el-hadika kelimesinin son harfini kesra ile harekelemeliyiz. Ve ister kitabımızın bu sayfasına boş bulduğumuz bir yere, istersek not defterlerimize şöyle bir not düşmeliyiz. Yer zarfları kendilerinden sonra gelen isimlerin sonunu kesralı okuturlar. Bu şekilde bir tanım not edelim. Yer zarfları kendilerinden sonra gelen kelimelerin, daha doğrusu isimlerin desek daha iyi olur. Yer zarfları kendilerinden sonra gelen isimlerin sonlarını kesralı okuturlar. Tabi e, biz sayısı bakımından isim başlığını henüz çalışmadık. İnşallah çalışacağız. Bugün yetiştirebilirsek bugün, yetiştiremezsek bir sonraki programımızda çalışacağız. Sayısı bakımından isim başlığı altında biz size e, müfret, müsenna ve cem diye adlandıracağımız bazı kavramlar öğreteceğiz. Bazı kavramların tanımlarını vereceğiz. E, şimdiden bu tanımda, şu an not ettiğiniz tanımda yer zarfları kendilerinden sonra gelen isimlerin sonlarını kesralı okutur diye düştüğünüz tanımda kendilerinden sonra gelen tekil isimlerin şeklinde notunuza bir kelimelik bir ilavede bulunabilirsiniz, bir eklemede bulunabilirsiniz. Yani yer zarfları kendilerinden sonra gelen tekil kelimelerin sonlarını kesralı okuturlar. Peki çoğul kelimelerin sonlarını kesralı okutabilirler mi? Ya da okuturlar mı? E, çoğul kelimelerin sonlarını da kesralı okuturlar. Ancak e, yine gelecek derslerimizde çoğul kavramının kurallı çoğullar ve kuralsız çoğullar şeklinde ikiye ayrılacağını ve kurallı çoğulların kuralsız çoğullara benzemediğini ifade edeceğiz, çalışacağız. E, o halde tekili ve çoğulu çok fazla e, doğrusu göz önünde bulundurmaksızın genel bir tanım olarak en azından şimdilik e, şu zihninizde yer edebilir not olarak: yer zarfları kendilerinden sonra gelen isimleri kesralı okuturlar, sonlarını kesralı yaparlar şeklindeki notunuz tekildi, çoğuldu filan şeklinde detaya girmeksizin e, sade şekliyle yeterli. Çünkü tekil çoğul konusuna girecek olursak konu detaylanmış olacak ve özden uzaklaşmış olacağız. Dolayısıyla özden uzaklaşmış olmamak için e, bu tanım sizin konuyu anlamanız için e, en azından şimdilik e, yeterli diye düşünüyorum. Evet, burada üzerinde duracağımız başka bir husus yok bu sayfada. Peki hocam bu sayfayı çalışmamız sonrasında bizim sorumluluğumuz ne diye bana soracak olursanız şöyle cevaplarım bu sorunuzu. Bu sayfada size düşen sorumluluk şunlar. Birincisi, üzerinde, altında, önünde, arkasında ve içinde anlamını taşıyan yer zarflarının Arapça karşılıklarını öğrenmek, ezberlemek. Yani üzerinde anlamını taşıyan zarfın fevka olduğunu, içinde anlamını taşıyan zarfın fi olduğunu e, ve diğer örneklerde de e, görüldüğü üzere e, altındanın tahte, önündenin emame, arkasında anlamını veren zarfın halfe olduğunu ezberlememiz gerekiyor. Birinci sorumluluğumuz bu. İkinci sorumluluğumuz da şu: yer zarflarından sonra gelen kelimelerin sonlarını kesralı okumak. Peki bu bilgilerden sonra karşı sayfada yirmi üçüncü sayfada yer alan tedribat bölümüne geçebiliriz. Tedribat, alıştırmalar demek. E, bu bölümde e, şöyle bir çalışma yapacağız. El bintu emamet timsali şeklinde bir cümle görüyoruz. Önce bu cümleyi anlamaya çalışacağız. Cümlenin ifade ettiği anlam nedir? Kız çocuğu heykelin önündedir. Peki iki resim verilmiş burada. Sağdaki ve soldaki resimler şeklinde tanımlayabiliriz. İki resim var. Ee, sağdaki resimde gördüğünüz gibi kız çocuğu heykelin önünde değil arkasında. Peki e, burada hemen resimlerin yanında kaydedilen cümlenin anlamı ne dedik? Kız çocuğu heykelin önünde. Peki bu cümle sağdaki resmi mi anlatıyor, soldaki resmi mi anlatıyor diye sorsam ne dersiniz?
Evet, soldaki resmi anlatıyor dersiniz. Cevabınız doğru derim ben de. Hemen ikinci cümleye geçeriz o halde. Es-semeketu fid-delvi. Balık kovada ya da balık kovanın içinde. Bu cümle sağdaki resmi mi anlatıyor, soldaki resmi mi? Evet, sağdaki resmi anlatıyor. Çünkü soldaki resimde balık kovanın içinde değil, balık kovanın dışında, yanında. O halde sağdaki resim Es-semeketu fid-delvi cümlesini anlatan bir resim mahiyetinde. Yukarıdaki cümlede de soldaki resim kız çocuğu heykelin önünde anlamını ifade eden bir e, mahiyette. Üçüncü cümle eddelvu alel havzi. Kova lavabonun üzerindedir. Evet, bu cümle hangi resmi ifade ediyor? Resimden anlaşılıyor. Sağdaki resmi ifade eden bir cümle e, hüviyetinde. Evet, bir diğer cümle el visadetu tahtet tıfli. El visadetu tahtet tıfli. Yastık çocuğun altında. Evet, hangi resim? Soldaki resim. Hemen işaretimizi koyuyoruz soldaki resme. El kalemu fevkaz zarfi. Kalem zarfın üzerinde. Bu cümlede sağdaki resmi anlatıyor. Sağdaki resmi ifade ediyor. Evet, bir diğer cümle. Ezzâbitu halfel mektebi. Ezzâbitu halfel mektebi. Subay masanın arkasında. Evet, bu cümle hangi resmi ifade ediyor diye sorsam ne dersiniz? Evet, sağdaki resim bu cümleyi ifade ediyor diyorsanız cevabınız doğru derim ben de. Evet sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim, bu iki sayfada yirmi iki ve yirmi üçüncü sayfalarda eyne soru edatıyla oluşturulan soru cümlelerini ve bu soru cümlelerine cevaben oluşturulan cevap cümlelerini ve cevap cümlelerinde yer alan yer zarflarını ve bunların görevlerini çalıştık. Bunların e, kullanıldıkları ismin sonunu kesralı okuttukları e, durumunu, okutmaları durumunu birlikte gördük, e, çalıştık. yirmi dördüncü ve yirmi beşinci sayfada üzerinde duracağımız herhangi bir bölüm yok. yirmi dört ve yirmi beşi geçiyoruz. O halde yirmi altıncı sayfanın başında sağ üst köşede semeketün kelimesini görüyoruz. Semeketün balık anlamını taşıyan bir kelime, daha önceden geçti. Mescidun cami, mescit, yeclisu oturuyor ya da oturur. Evet, bu o, kelimenin fiil olduğunu ve sonuna tenvin almadığını tembih etmemize gerek kalmaksızın fark ettiniz diye düşünüyorum. Yeclisu oturuyor ya da oturur. Şimdiki zaman ya da geniş zaman anlamında tercüme ederiz.
Ra'sun baş anlamını taşıyan bir isim. Ra'sun baş, e, Türk diline, Türkçemize geçen reis kelimesi bu kökten türemiş bir kelimedir. Reis, başkan anlamında kullanılır, malumunuz olduğu üzere. Evet, saat harfini bünyesinde bulunduran kelime örneklerine bakıyoruz. Sundukun sandık, hisanun at, mikassun makas, kursun. Bu kelimenin iki anlamı var. Anlamlarından birisi C D, anlamlarından birisi kurs kelimesinin anlamlarından birisi C D, bir diğeri ise tedavi amaçlı içilen hap, pastil, tablet. Evet, bu ikisini not düşebilirsiniz. Kursun, C D veya e, tablet, hap, pastil diye not düşebiliriz. Karşı sayfada yirmi yedinci sayfada zay harfini bünyesinde taşıyan kelime örnekleri görüyoruz. İlk kelime zirrun, zir düğme anlamında bir kelime. Gazalun, ceylan veya geyik. İki anlamı da taşır. Gazalun, ceylan ya da geyik. Mevzun, muz. Mevzun, muz. Evet, bir önceki sayfada ve bu sayfada yer alan hücre içerisinde verilen şekiller sin, saat ve zay harfinin başta, ortada, sonda yazılı şekillerini gösteriyor. yirmi sekizinci sayfada biraz önce çalıştığımız, bugün henüz yeni öğrendiğimiz nerede soru edatıyla oluşturulan soru cümleleri ve bu soru cümlelerine verilecek olan cevaplarla ilgili bir alıştırma yer alıyor. Sayfa yirmi sekizde. Birinci cümle eynel bintu. Evet, cümlenin anlamı nedir diye sorsam ne dersiniz? Eynel bintu, kız çocuğu nerede? Peki kız çocuğu nerede? Nasıl cevaplayalım bu soruyu? El bintu fis seyyarati. El bintu fi es seyyarati. Kız çocuğu otomobilin içinde. Peki bu cevabı nereye yazalım? Bu cevabı bu sayfanın yirmi sekizinci sayfanın altında Tedrib Erba'a başlığıyla, yani alıştırma dört başlığıyla verilen bölümde boş bırakılan çizgi çizgi halinde e, kaydedilen yere yazalım. El bintu fi es-seyyarati. Eğer düz okuyacak olursak, yani kelimelerin arasını açmaksızın birbirine bitiştirerek, bağlayarak oku- okuyacak olursak El bintu fis-seyyarati.
Evet, bu soru cümlesinin cevabını ve diğer soruların cevaplarını bu sayfanın altında boş bırakılan yere kaydedeceksiniz. Bu sizin için bir sonraki programa dair ödev. Bunu size ödev olarak e, takdim etmiş olalım, ödevlendirmiş olalım sizi. İnşallah bu bölümü cevaplayın ve bu bölümün cevaplarını e, bir sonraki programımızda biz size verdiğimiz zaman siz de cevaplarınızı kontrol etme fırsatı bulmuş olun. Evet efendim, bugün bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka Radyo Dershanesi programında görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esen kalın, fi emanillah.